Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Open The Lan'dan nasıl multiplayer oynanır onu göstereceğim. İlk önce yeni bir dünya yaratalım. Creative Super Flat diye bir tane yaratalım. Evet, bekleyelim yaratsın o. Bu arada da diğer Minecraft'ımızı açalım. Bu Minecraft başka bir bilgisayarda olabilir. Onu da anlatacağım şimdi. Biz şimdi olduğunu göstermek için böyle bir bilgisayar denedim. Bu hala açıyor ya. Çok uzun sürüyor. Özür dilerim onun için. Açtı. Evet, böyle bir yer oldu. Böyle bir yer işte. Buradan Open the ESC'ye basıp Open the LAN'a giriyoruz. Buradan hangisinde oynamak istiyorsanız ben Creative yapacağım. Hileleri aç. Yeni bir Start LAN World diyoruz. Evet, burada bir numara çıkıyor. Şimdi diğer Minecraft'ımıza girip multiplayer dediğimizde burada LAN World. Siz başka bir Minecraft açıp bu IP'yi arkadaşınıza söylersiniz. O da girer, birlikte oynarsınız. Ben öyle biliyorum yani. Yanlış biliyorsam söyleyin. Evet, gördüğünüz gibi burada da gösterdi, alt diğer Minecraft'ta da girmiş olduk. Yani görüyorsunuz. Multiplayer oluyor. Yani bunu survival oynarsınız artık. Adventure map oynarsınız. Server kurmak istemiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Bütün komutlar çalışıyor yani. Teleport komutu falan deneyelim istiyorsanız. Şu an JC Titan'dayız. TP J. Evet, gördüğünüz gibi teleport olduk. Yani kısaca bütün modlar çalışıyor. Artık yani deneyebilirsiniz hatta. Yani bu videoda böyle oldu. Tanıtım videosu ikinci oldu bu. Birinciyi de çekmiştim. Bu ikinci oldu. Hatta diğerinden girip de bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. PvE falan onlar nasıl açılıyor bilmiyorum. Onun için yani o da eksik olsun falan kızmayın yani. Bilmediğim için, yoksa bilsem söylerim. Ondan sonra bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.